Herkese merhaba. Bugün sizlerle lisedeki parlak fikirleri geleceğe taşıyan gerçekten dev bir fırsatı TÜBİTAK yirmi iki yüz dört A Lise Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması'nı konuşacağız. Şöyle bir düşünün. Aklınızın bir köşesinde ya şunu bir araştırsam ne güzel olur veya bu soruna şöyle bir çözüm bulsam keşke dediğiniz bir fikir var mı? Eminim vardır. İşte TÜBİTAK tam da o fikrin peşinde. O parlak düşünceleri sadece bir hayal olmaktan çıkarıp hayata geçirebileceğiniz bir platform sunuyor size. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Gelin yol haritamıza hızlıca bir göz atalım. Önce bu yarışmanın sizin için neden büyük bir fırsat olduğunu göreceğiz. Sonra yarışmanın tam olarak ne olduğunu, hangi alanlarda proje yapabileceğinizi ve finale giden adımları konuşacağız. En sonunda da en pratik kısımlara, yani başvuru sürecine ve tabii ki oyunun kurallarına bakacağız.
Hadi o zaman en can alıcı soruyla başlayalım. Bu yarışmaya katılmak neden bu kadar önemli? Yani size ne katacak? Göreceksiniz, bu sadece bir proje yapmaktan çok daha fazlası.
Belki de en somut, en heyecan verici avantajla başlayalım. Üniversiteye giriş. Evet, yanlış duymadınız. Bu yarışmada alacağınız bir başarı size üniversite kapılarına sonuna kadar aralayabilir. İşte o sihirli kelime bu. Ek katsayı. Peki nedir bu olay? Şöyle ki, final yarışmasında ulusal bir derece alırsanız, üniversite sınavına girdiğiniz ilk yıl, projenizle alakalı bir bölümü tercih ettiğinizde puanınıza ek bir çarpan uygulanıyor. Bu, sizi sıralamada binlerce kişinin önüne fırlatabilecek bir roket yakıtı gibi bir şey. Ama durun, hepsi bu değil. Dereceye girdiğinizde TÜBİTAK'ın en prestijli burs ve destek programlarının kapıları size açılıyor. Üniversite hayatınız boyunca burs alabilir, Genç Star gibi programlarla bir araştırmacı olarak kendinizi geliştirebilir, hatta uluslararası bilim fuarlarına katılma şansı yakalayabilirsiniz. Üstelik danışman öğretmenleriniz bile unutulmamış. Peki, tamam, avantajlar harika. Ama bu yarışmanın asıl olayı ne? Yani TÜBİTAK neyi hedefliyor? Gelin bu sorunun cevabına bir bakalım. Aslında amaç çok net ve çok güçlü. Sizleri, yani genç beyinleri bilimsel düşünmeye, soru sormaya, merak etmeye ve kendi projelerinizi üretmeye teşvik etmek. Yani bu sadece bir yarışma değil, sizi adeta bir araştırmacıya dönüştüren bir gelişim programı. Ve şimdi bence en keyifli kısımlardan birine geldik. Projenizi hangi alanda yapacaksınız? Hazır olun, seçenekleriniz sandığınızdan çok daha fazla. Karşınızda tam on iki ana araştırma alanı var. Biyolojiden yazılıma, tarihten teknolojik tasarıma kadar uzanan bu geniş yelpazede ilginizi çeken bir şeyler bulmamanız neredeyse imkansız. Unutmayın, projenizin bu ana başlıklardan birinin altına girmesi gerekiyor. Ama asıl bomba şimdi geliyor. Bu ana alanların altında günümüz dünyasının en popüler, en sıcak konularını kapsayan onlarca tematik alan sizi bekliyor.
Mesela teknolojinin kalbinde yer alan yapay zeka üzerine çığır açacak bir proje geliştirebilirsiniz. Ya da dijital dünyamızı koruyan siber güvenlik alanında yepyeni bir çözüm üretebilirsiniz. Belki de gözünüz yıldızlardadır. O zaman havacılık ve uzay bilimleri alanında sınırları zorlamaya ne dersiniz? Ya da gezegenimizin geleceği için hayati önem taşıyan sıfır atık konusunda fark yaratan bir projeye imza atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilgi alanınız ne olursa olsun sizi bekleyen bir macera mutlaka var. Harika! Alanınızı, konunuzu seçtiniz. Peki şimdi ne olacak? Başvurudan o büyük finale giden yol nasıl işliyor? Gelin bu haritayı beraber inceleyelim.
Süreç aslında üç aşamalı. Birincisi ön değerlendirme. Burada gönderdiğiniz projeler jüriler tarafından inceleniyor. Burayı geçen projeler Türkiye'nin on iki farklı bölgesinde yapılan bölge aşamasına, yani bölge finallerine davet ediliyor. Ve eğer bölgenizde birinci olursanız işte o zaman büyük sahneye, Ankara'daki final aşamasına çıkmaya hak kazanıyorsunuz.
Şimdi gelelim işin en teknik ama en önemli kısmına. Tamam, ben varım bu işte diyorsanız şimdi anlatacaklarımı dikkatle dinleyin. Nasıl başvuracaksınız? Her şeyden önce ilk durağınız ARBİS, yani Araştırmacı Bilgi Sistemi. Hem sizin hem de danışman öğretmeninizin buraya kaydolup birer araştırmacı profili oluşturması şart. Bütün macera buradan başlıyor, unutmayın.
ARBİS işini hallettikten sonra ikinci durağımız T B S, yani TÜBİTAK Yönetim Bilgi Sistemi. İşte asıl başvuruyu yapacağınız proje raporunuzu ve diğer belgelerinizi yükleyeceğiniz yer burası. Sıralama çok net. Önce ARBİS, sonra T B S. Ve geldik son bölüme ama belki de en önemlisine, oyunun kuralları. O kadar emek verdikten sonra projenizin sırf bir kural hatası yüzünden elenmesini istemezsiniz, değil mi? O yüzden burası çok kritik.
Şimdi neleri yapmanız ve nelerden kesinlikle kaçınmanız gerektiğine bakalım. Kural bir. Projeniz kesinlikle özgün olmalı. En fazla üç kişilik bir takım kurabilirsiniz ve etik kurallara harfiyen uymalısınız. Sakın yapmamanız gerekenler ise şunlar: daha önce yarışmış bir projeyi sunmak, riskli deneyler yapmak ve tabii ki intihal. Bunlar kırmızı çizgi, anında diskalifiye sebebi.
Aslında bütün yarışmanın felsefesi şu cümlede gizli. Proje tamamen size ait olmalı, sizin bilginiz, sizin beceriniz, sizin fikriniz. Danışmanınız size yol gösteren bir rehberdir ama projenin kahramanı sizsiniz. Bu yarışmanın altın kuralı.
Evet, yol haritamızın sonuna geldik. Artık bütün bilgiler sizde. Şimdi asıl soru şu, sizin aklınızdaki o parlak fikir ne? Dünyayı değiştirmek için hangi adımı atacaksınız? Unutmayın, en büyük keşifler küçük bir merakla başlar. Top artık sizde.